İyi günler. Şöyle sağlam, evladiyelik,
Güzel bir halı almak istiyorum.
Tam üstüne bastınız. Bahariye halı alacaksınız.
Bahariye, emeğin kaliteyle düğümlendiği halı.
İnanılmaz bir tablo sevgili seyirciler. Yer sarı, gök kırmızı adeta. Cimbom şanlı tarihinde altın bir sayfa daha açıyor. Galatasaray taraftarlarının coşkusu kelimelerle anlatılır gibi değil. Olağanüstü bir doksan dakika, olağanüstü bir zafer.
Hasta Fanatikler. İşte Gerçek Spor Gazetesi Fanatik. Sizin için beş bin lira. Fanatik yirmi Kasım Pazartesi çıkıyor.
Bana şu B'yi uzatsana. Sende bir M fazla galiba. Şuralarda bir T vardı demin. Ay bu.
Bugünlerde hanımların günlerinde çocuklardan, beylerden, arkadaşlardan pek bahsedilmiyor. Çünkü artık yeni bir salgın var. Sana Sihirli Harfler kampanyası. Kelimeleri tamamlayın, kazanın. Her pakette yeni bir harf, yeni bir şans.
Karşılaşmada son anlar. Bordo Mavililer atak üstüne atak geliştiriyor. Tribünler gol için ayakta. İnönü pasında Şota. Şimdi Hami. Rakibinden şık bir hareketle sıyrıldı. Hami uzaktan şutu ve top ağlarda gol! Nefis bir gol. Avni Aker'de olağanüstü bir coşku. Zafer Trabzonspor'un.
Gizli Fanatikler. İşte Gerçek Spor Gazetesi Fanatik. Sizin için beş bin lira. Fanatik yirmi Kasım Pazartesi çıkıyor.
Olix'i sevenler sadece bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Kent Olix. Ferahlık, enerji, lezzet dolu şeker.
İnanılmaz bir tablo sevgili seyirciler. Yer sarı, gök kırmızı adeta. Cimbom şanlı tarihinde altın bir sayfa daha açıyor. Galatasaray taraftarlarının coşkusu kelimelerle anlatılır gibi değil. Olağanüstü bir doksan dakika, olağanüstü bir zafer.
Hasta Fanatikler. İşte Gerçek Spor Gazetesi Fanatik. Sizin için beş bin lira. Fanatik yirmi Kasım Pazartesi çıkıyor.
Birçok süper otomobil gibi bu mükemmel makinede Bridgestone lastikleri üzerinde yol alıyor. Ama en yüksek hızda bile bu araç Bridgestone lastiklerini limitlerinde test etmeye yetmiyor. Bridgestone yolunu bilir.
Karşılaşmada son anlar. Bordo Mavililer atak üstüne atak geliştiriyor. Tribünler gol için ayakta. İnönü pasında Şota. Şimdi Hami. Rakibinden şık bir hareketle sıyrıldı. Hami uzaktan şutu ve top ağlarda gol! Nefis bir gol. Avni Aker'de olağanüstü bir coşku. Zafer Trabzonspor'un.
Gizli Fanatikler. İşte Gerçek Spor Gazetesi Fanatik. Sizin için beş bin lira. Fanatik yirmi Kasım Pazartesi çıkıyor.
Artık herkes biliyor. Özgürlük Luna Park'ta.
Hürriyet'ten tüm anıları yaşatacak inanılmaz bir armağan. Hürriyet'ten Hemikon fotoğraf makinesi seti. Üstelik sadece kırk dokuz kupona. Evet, doğru duydunuz. Sadece, sadece kırk dokuz kupona. Kolay kullanılan, ayar gerektirmeyen mükemmel fotoğraf makinesi. elli milimetre lens, otomatik dayaç, paralaks siper, omuz askısı ve özel çanta. Hepsi Hürriyet'ten ve hepsi sadece ama sadece kırk dokuz kupona. Üstelik senkronize flaşı da var. Güzel anlarınızı Hürriyet'in fotoğraf makinesiyle ölümsüzleştirin. Hemikon fotoğraf makinesi seti için bir kişi kupon yarın Hürriyet'te. Kaçırmayın. Hürriyet, büyük gazete.
dokuz yüz milyon Hintli İstanbul'a geliyor. Eğitim için.
Taba Kasım fırsatı. Yeni çift uzaktan kumandalı Taba televizyonlar çok uygun taksitlerle sizi bekliyor. Taba, çok iyi televizyon.